Selam sevgili arkadaşlar. İlk dersimizde bağlamamızın tutuşuyla alakalı bazı püf noktaları, olmazsa olmaz ince ayrıntılarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle bağlamamızı kucağımıza aldığımızda sapın sol elimizde taşımaya ihtiyaç duymayacak şekilde havada kalabilmesi çok önemli. Bunun için de bağlamamızı bacağımızın üzerine koyduğumuzda 3 yerden bacağımıza 1, karnımıza yaslanacak 2 ve bileğimizle dirseğimizin aşağı yukarı orta kısmına gelecek şekilde sağ kolumuzu bağlamamızın üzerine koyacağız. 3 noktadan sıkıştıracağız. Sıkıştıracağız derken kolumuzdan kuvvet harcamamamız çok önemli, yorulmamamız açısından. Onun için bağlamamızı bacağımızın üstünde öyle bir noktada yerleştireceğiz ki sağ elimizin kendi kolumuzun ağırlığıyla bağlamanın sapı havada kalabilecek. Bu çok önemli tutuş açısından. Bunda ilk etapta zorluk çeken arkadaşlar bacaklarının üzerine bir parça halı kaydırmaz koyabilirler. Gidip marketten alabilirsiniz. Bulamazsanız evinizdeki halılardan birinin altını kaldırın. Emin olun anneniz o halının altına birkaç tane koymuştur. Onlardan birini kullanabilirsiniz. Bu tutuşla alakalı birinci nokta. Bağlamanın sapı havada kalacak. Sol elimizle onu taşımak zorunda kalmayacağız. İkincisi mızrabımızla alakalı. Mızrabımızı baş parmağımızın tırnağı doğrultusunda baş parmak ve işaret parmağı arasında tutacağız. Tırnağımız doğrultusunda tellerimize dik olarak temas etmeyecek. Birazcık, birazcık açılı şu şekilde görüyorsunuzdur. Şu açıyla mızrabın tepesi değil birazcık yanı temas edecek şekilde mızrabımızı tutacağız. Bir üçüncü nokta, sol elimizin bağlamaya teması. Çok sık rastlanan yanlışlardan birisi başlangıç açısından. Avuç içinin teması. Avuç içini bağlamanın sapına temas ettirirsek parmaklarımızı basamayız. Onun için asla avuç içi bağlamanın sapına temas etmeyecek. Bağlamanın sapına elimizde temas edecek tek bir yer baş parmaktan işaret parmağına doğru giden şu alan. Sadece burasını temas ettireceğiz. Elimiz bu şekilde yere dik bir pozisyonda duracak. Parmağımız yaslı ve diğer parmaklarda özellikle işaret parmağını çevirdiğimizde parmaklarımızın asla parmak izi bölümünü baskıda kullanmayacağız. Parmakların tepesini baskıda kullanacağız. Bu çok önemli.
Bu dördüncü parmağımızda uzandığında direkt olarak tepesine basamayabiliriz. Biraz parmak izi kullanılabilir ama diğer üçünde mutlaka parmakların tepesi basılacak. Ve birinci parmak açısından söyleyeyim. Birinci parmağı perdeye bastığımızda perdenin dibine her zaman şurada şöyle bir kalem geçecek kadar bir boşluk bulunmalı. Şu hatalı bir basıştır. Şu şekilde basmak, şu şekilde basmak hatalı bir basıştır. Bunun doğrusu budur. Bu şekilde basmalı. Bu şekilde parmaklarımız durmalı ve biraz önce söylediğim gibi elimizin sadece baş parmaktan işaret parmağına doğru giden şu alanda ince bir yer temas edecek. Asla avuç içini temas ettirmeyeceğiz. Bunlara dikkat edersek çok daha rahat bir şekilde çalışmalarımızı devam ettirebiliriz. Bunlar bağlamanın tutuşuyla alakalı ince noktalar. Bir diğer nokta bacağımızın, yani oturduğumuz alanın yüksekliği de önemlidir. Sandalye yüksekliği veya başka yerde oturuyorsanız. Şayet çok aşağıda kalıyorsa ayağınız, ayağınızın altına bir yükselti alabilirsiniz. Şu anda elimde göstereceğim bir ayaklık var. Rahatlıkla herhangi bir müzik marketten bundan tedarik edebilirsiniz. Bu birkaç kademeli ayaklıklar vardır. Siz ayağınızın yüksekliğini nasıl isterseniz o şekilde ayarlar koyarsınız. Şayet böyle bir şey vaktiniz yoksa veya ekonomik olarak para harcamak istemiyorsanız evinizde herhangi bir yoğurt kabı kullanılmış olan, boşa çıkmış olan bir yoğurt kabını da ayağınızın altına koyabilirsiniz veya herhangi bir yükselti koyabilirsiniz. Böylece bu tutuşla alakalı birkaç noktayı belirtmiş olalım. Bu videomuz bu kadar. Bundan sonrasında bir türküyle devam edeceğiz.